Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mektubat eserinin en sonundaki Hakikat Çekirdekleri namındaki dersi okuyorduk. 43 tane vecize okuduk. 44. maddeden inşallah devam ettireceğiz. Tariki gayri meşru ile, meşru olmayan bir yolla bir maksadı takip eden galiben ekseriyetle maksudunun zıddıyla ceza görür. Avrupa muhabbeti gibi gayri meşru muhabbetin akıbetinin mükafatı mahbubun sevdiğinin gaddarane adavetidir. Yani bu kısacık cümleyi okuyunca hatırıma şu geldi. Osmanlı Devleti'nin son zamanlarında ülke topraklarından Avrupa'ya gönderilen Fransa'da, Almanya'da, İngiltere'de okuyan gençlik, tabi zayıf bir imanla gittiği için çokları orada maalesef imanlarını da kaybetmişler. Materyalist bir anlayışla felsefecilerin etkisine kalan bu gençler Avrupa hayranı olarak Türkiye'ye dönmüşler ve biz de Batılılar gibi olalım, onlara benzeyelim tarzında yola çıkmışlar. Genç Osmanlılar denilen veya da Jön Türk diye tabir edilen bu insanların Avrupa muhabbeti daha sonra Avrupa'nın bize dehşetli bir adavetine karşılık verilmiş ve Osmanlı'yı paramparça etmişler. Yani Almanlardan öte İngiliz, Fransız, İtalyan ağırlıklı Batı devletleri Osmanlı'ya akbabalar gibi üşüşmüşler ve 22 milyon kilometre karelik Osmanlı topraklarından 3 kıtadan sadece avuç içi kadar bugün Türkiye toprakları kalmış. 780 bin kilometre karelik bir toprak parçası elimizde kalmış. Avrupa'ya aşırı muhabbet onların aşırı adaveti ve düşmanlığı şeklinde bize karşılık vermiş. Yani Avrupalılara biz de düşmanlık edelim diye bir iddiamız yok. Avrupa'nın fennini, ilmini, tekniğini, sanayini alalım ama yani onların örf, adet, gelenek ve bir takım inancı mugayir fikirlerini almayalım canım. Yani Bediüzzaman Hazretleri burada bunu ifade ederken başka yerde bunları da söylüyor yani. Japonlar gibi yapalım. Onlar her milletin mayi bekası olan kendi örf geleneklerini bırakmadılar ama Avrupa'nın ilmini, fennini, sanayini aldılar diyor.
Aşırı muhabbete gerek yok. Devletler arasında dostluklar dengeli olmalıdır. Yani aşırı muhabbet, aşırı dostluk, şahsi dostluk geçmez. Devletler arasında menfaatler geçerlidir. Onun için herkes kendi milletinin, memleketinin, devletinin menfaatini düşündüğünden kurtlar sofrasını kendini yem etmemek için her zaman gözün açık, uyanık olmak gerekiyor. Ve onlarla sulh içinde yaşayalım. Barış içerisinde olalım ama kendimiz de kimseye yem etmeyelim. Bunlar aklıma geldi. 45. madde, maziye, mesaibe, geçmişe ve musibetlere kader nazarıyla ve müstakbele, geleceğe, maasiye, günahlara teklif noktasına bakmak lazımdır. Cebir ve itizal burada barışırlar diye bir cümle, bir vecize bir zamandan bu da. Yani bir şey vücuda gelmeden biz herhangi bir olay hakkında karar vermiyoruz. Vücuda geldikten sonra ha demek ki kaderde bu varmış. Çünkü yaşanmış olay. Dolayısıyla ileride olacaklar için biz hüküm veremeyiz. Ne olacağını, ne olmayacağını Allah'tan başka kimse bilmez. Demek ki Mutezile ve Cebriye mezhebi bu konuda ancak ittifak edebilmişler. Onlar da kendi aralarında çok farklı düşüncelere girmişler. Öyle oldukları anlaşılıyor. 46. madde, çaresi bulunan şeyde acze, çaresi bulunmayan şeyde ceza iltica etmemek, sığınmamak gerektir. Kısacık bir vecize gerçekten. Şimdi mesela yine bunu okuyunca hatırıma gelen bir örneği söyleyeyim. Birisi hasta olmuş, şurada yatakta yatıyor. Canım bunun çaresi var. Hastaneye götürelim. Tahliller, filmler çekilsin, ne hastası olduğu bilinsin. İlaçları da belli zaten. Çaresi var bunun. Acizlenmeye gerek yok. Zaten sağlık sistemiyle hiçbir güvencesi olmayanlara dahi devlet bakıyor. Sosyal devlet olmanın gereği. Çaresi varsa git hastaneye bak çaresine. Ama adam şurada ölmüş. Çaresi yok bunun. Üzerinde bağırıp çağırmaya, ağlamaya, sızlamaya ne gerek var? Doğru kabristana götür. Adam gitsin orada yatsın. Yani çaresi bulunan şeyde acizlenmeye gerek yok. Çaresi bulunmayan şeyde bağırıp çağırmaya gerek yok. Böyle güzel bir ifade Bediüzzaman'dan. 47. Hayatın yarası iltiyam bulur. Hayatın yarası bir tedavisi var bunun. İzzet-i İslamiye'nin ve namusun ve izzet-i milliyenin yaraları pek derindir diye böyle kısacık bir vecize. Yani Haysiyet ve şeref-i millet ve namusu İslamiyet, bunları çok korumak lazım. Yani bayrağımıza ve dinimize kimseye dil uzattırılmamalı. Hayatın yarası tedavi olur ama buna yapılan saldırıların tedavisi kolay değildir. Zaten bizim ecdadımız milyonlarca şehit vermiş vatan ve din uğrunda. Yani onun için Ya Rabbi bayrağımızı direkten indirme, ezanımızı minarelerden dindirme diyoruz ya. Yani ezan, bayrak, din ve millet şerefi, bunlar önemli şeylerdir. 48. Öyle zaman olur ki bir kelime bir orduyu batırır, bir gülle 30 milyonun mahvına sebep olur. Haşiye bir dipnot var burada. Sırp bir neferin, Sırbistanlı bir askerin Avusturya veliahtına attığı bir tek gülle, el bombası, eski harbi umumiyi patlattırdı, 30 milyon nüfusun mahvına sebep oldu. Demek Birinci Cihan Savaşı'nın başlamasının fitilini ateşleyen Sırbistanlı bir askerin Avusturya prensini öldürmesi bir bombayla, el bombasıyla. Savaş başlamış, dünya yanmış, 30 milyon insan mahvolmuş. Şimdi mesela çok sıcak bir örnek olarak Amerika'da George Floyd denilen zenci bir vatandaşın ellerini kelepçeleyip yere yatırıp boynuna diziyle basan beyaz bir polis 5 dakika onun boynuna bastı ve nefes almasını engelledi. O da alttan bağırıyor, I can't breathe diyor, nefes alamıyorum. O daha çok basıyor. Bastı ama ölümüne de sebep oldu ama Amerika yanıyor şu anda. Bir tek olay o siyahi vatandaşların, Afrika kökenli Amerikalı, Afro-Amerikan denilen vatandaşların ayaklanması, isyanlarına sebep oldu. Bir tek olay. Bütün Amerika şu anda 50 eyalet yanıyor. Her tarafta isyanlar, ondan sonra mağazaları yağmalamalar, cam çerçeve kırmalar. Yani bir tek olay bazen büyük olayların ortaya çıkmasına sebebiyet verebiliyor. İşte Birinci Cihan Savaşı da böyle patlamış. Öyle şerait tahtında, öyle şartlar altında olur ki küçük bir hareket insanı âlâ-i illiğine çıkarır. Mesela Allah yolunda cihad ederken bir dakikada bir kurşun yiyen bir nefer şehit olur, cennetlik olur. Ve öyle hal olur ki küçük bir fiil insanı esfel-i safiline, cehennemin en dibine kadar atmaya sebep olur.
Bir tane sıdk, bir tane doğru, bir harman yalanları yakar. Bir tane hakikat, bir harman hayalata, hayali şeylere müreccahtır, tercih edilir. La yelzemu min lüzumi sıdkı kulli kavlin kulli sıdk. Yani her sözün doğru olmalı, fakat her doğruyu söylemek doğru değil. Bu da enteresan bir ifade. Yani iç içe birkaç tane vecize var burada. Yani doğruluk her zaman insanın hayatının ana merkezinde olmalı. Yalan üzerine hayat devam etmez, fayda da vermez, ahiretini de yakmaya sebep olur. Onun için gerekirse doğruluk yolunda ölümü istihkar dersi vermek lazım. Ölümü hakir görmek lazım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ya hayır söyle ya sus demiş. Yani doğru konuşmamak, yalan söylemek katiyen doğru değil. Her sözümüz doğru olmalı ama fakat her doğruyu söylemek de doğru değil. Bir de o var yani. O da ayrı prensip. Adam sürekli doğru söyleye söyleye mahkemeye düşmüş. Savunma yaparken hakim diyor ki hey kör hakim, savunmaya başlamış. Meğer hakimin bir gözü körmüş. Hakim de kızmış, basmış cezayı. Kardeşim dediğin doğru ama savunma yaparken hakimin gözünün bir gözünün kör olduğunu söylemek zorunda mısın ya? Allah Allah. Bazen her doğruyu söylemek doğru değilse o zaman susmayı tercih etmek lazım. Şart değil yani illa her doğruyu her yerde söylemek doğru olmayabiliyor. Onu dikkat almak lazım. 50. Güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen hayatından lezzet alır. Yani bu da çok güzel bir vecize. Ya buna pozitif düşünce diyorlar. Pozitif, müsbet düşünmek. Güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen hayatından lezzet alır. Yani şurada bir bardak su var. Ama bardağın yarısında su var, yarısında yok. Ya sürekli bunun yarısı boş, yarısı boş, yarısı boş deyip kendini rahatsız edeceğine elhamdülillah yarısı dolu de, afiyetle iç. Yani hayatın içinde bir takım eksikler, noksanlar olabilir. Noksanlıkları göreceğine elindeki varlıklara bak, hayatından memnun ol, güzel düşün. Hep pozitif tarafından bak hayata, müsbet cihetinden bak, güzel gör, güzel düşün, hayattan lezzet al. Çok güzel hayat prensipleri bunlar. 51. İnsanları canlandıran emeldir, öldüren yeistir. Bu kadar bir cümle yani. Vecize bu. İnsanları canlandıran emel. Yani hedefi olması, gayesi olması. Öldüren de yeis, ümitsizlikmiş. Hatta Hutbe-i Şamiye namındaki eserinde Bediüzzaman diyor ki, Yeis, milletlerin, ümmetlerin seretan dediği bir hastalıktır. Seretan, şimdiki adı kanser. Bir adamın içine kanser girmeye görsün. Gecikmeli de olsa onu götürür. Bunu hani kan kanseri, akciğer kanseri, şu kanseri, bu kanseri ilave et. Yeis de insanın içine giren kanserden beter bir hastalıkmış yani. Bizden bir şey olmaz. Biz bir şey yapamayız. Bizden adam olmaz. Böyle dedikçe sen kendi kendini zaten baştan öldürmüşsün. Ayrıca seni öldürmeye gerek yok. Ümitsizlik girmiş senin içerisine. Onun için Bediüzzaman Hazretleri ümit adamıdır, şevk adamıdır, moral adamıdır. Ne diyor? Ümit var olunuz. Şu istikbal inkılabı içerisinde en yüksek gür sada İslam'ın sadası olacaktır. Bunu söylerken Birinci Cihan Savaşı yapılmış, Kurtuluş Savaşı yapılmaya devam ediliyor. Daha sonra 25 sene sürecek bir mutlak istibdat dönemi var, İkinci Cihan Savaşı var. Bütün bu karanlık tablolara rağmen istikbalde ben bir ışık görüyorum ve bütün fenalıklara galebe çalacak diyor. Hem Risale-i Nur'u haber veriyor, hem istikbal semasında Kur'an güneşi bütün dünyaya hükmedecek diye moral ve ümit aşılıyor ve oraya doğru gidiyoruz elhamdülillah. Ümit insanı yaşatır, yeis yaşayan ölü haline getirir. 52. vecize, eskiden beri ilahi kelimetullahı, Allah'ın adını yüceltmeyi ve bekay istiklaliyeti, yani bağımsızlığımızın devamı ve İslam için farz-ı kifayi cihadı deruhte ile kendini yek vücut olan alem İslam'a fedaya vasfedar ve hilafete, halifeliğe bayraktar görmüş olan bu devlet İslamiye'nin felaketi, alem-i İslam'ın saadet ve hürriyet-i müstakbelesiyle telafi edilecektir. Zira şu musibet, mayi hayatımız, hayatımızın özü mayası olan uhuvvet-i İslamiye'nin, İslam kardeşliğinin inkişafını harikulade tacil etti, acele hale getirdi. Yani bundan da şöyle anlıyorum. Kur'an-ı Azimüşşan'da Rabbimiz bir ayet-i kerimede Allah bir kavim gönderir. Onlar Allah'ı sever, Allah da onları sever. Onlar Allah yolunda cihad ederler. Müminlere karşı merhametli, kafirlere karşı şiddetlidir diyor. O kavimi ben düşündüm diyor Bediüzzaman Hazretleri, Abbasilerden sonra bayrağı devralan Selçuklular ve onun devamı Osmanlılar 1000 küsur seneden beri alem İslam'a bayraktarlık yaptı. Hatta alem İslam'ın ileri karakolu gibi. Bir de Yavuz Sultan Selim Han Mısırlar yaptığı savaştan sonra kazanıp mukaddes emanetlerle beraber halifeliği getirdi ya, kendisi Osmanlı padişahlarının ilk halifesidir Yavuz Sultan Selim Han. İkinci Beyazıt'ın oğlu. Yani Fatih Sultan Mehmet'in oğlu İkinci Beyazıt, onun oğlu Yavuz Sultan Selim. Ondan sonra halifelik Osmanlı'ya geçiyor ve 400 küsür sene halifelik merkezliği oluyor. Kendisini feda etmiş İslam dünyasına adeta. Ama ne olmuş? Birinci Cihan Savaşı'nın sonunda Osmanlı Almanlar mağlup düşünce müttefik oldukları için Osmanlı yenik sayılmış ve Osmanlı toprakları maalesef elden çıkmış. Fakat bu büyük felaket alem İslam'ın istikbaldeki saadetiyle telafi edilecektir diyor Bediüzzaman Hazretleri. Geçmişte yapmış olduğu İslam'a ait bu hizmetleri zayi olmayacak inşallah. Büyük bir mükafat istikbalde Osmanlı'nın torunlarını bekliyor diye Üstad da o zamandan böyle bir mesaj vermiş. İnşallah İttihad-ı İslam manasıyla bir İslam birliği istikbalde kurulduğunda dünyanın bozulmuş dengeleri inşallah yerine oturacak diye ümit ediyoruz. 53. madde, Hristiyanlığın malı olmayan mehasin-i medeniyeti, medeniyetin güzellikleri Hristiyanlığın malı değil. Ama onunmuş gibi ona mal etmek ve İslamiyet'in düşmanı olan tedenniyi, geri kalmışlığı ona dost göstermek feleğin ters dönmesine delildir diye bir vecize bu da. Yani Batı medeniyeti insanlığın topyekün ortak malıdır. Yani eğer Batı medeniyeti denilen bir takım ilerlemeler söz konusu olmuşsa 800 sene Avrupa medeniyetine beşiklik yapan Endülüs İslam medeniyetidir onlara hocalık yapan, öyle değil mi? Yani bizim Türkiye'den şimdi Almanya'ya, İngiltere'ye, Amerika'ya öğrenci gönderdiğimiz gibi Avrupalı gençler de Endülüs Emevi Devleti'nin medreselerinde tahsil görüyorlardı. Onlar ilmi, tekniği, fenni Müslümanlardan aldılar, geliştirdiler. Avrupalılar Orta Çağ bataklığında boğuluyorken İslam dünyası medeniyetin şahikasını yaşıyordu. Biz dinimize sağlam bağlı olduğumuz zaman ilerledik. Ne zaman dinden elimizi gevşettik, geri kaldık. Avrupalılar ileri gitti. Ama Avrupa'nın ilerlemesinin sebebini Hristiyanlığı mal etmek, Müslümanların geri kalışını da İslam'a mal etmek feleğin ters dönmesine delildir diye Üstad bunun yanlış bir kanaat olduğunu söylüyor. Son olarak 54. vecizeyi de okuyalım. Paslanmış bir hemta bir elmas. Yani eşsiz, benzersiz ama paslanmış bir elmas daima mücella, parlak, cilalı cama müreccahtır. Yani bu ne demek? İslamiyet Paslanmış bir elmas gibi çok değerli bir varlık din. Hristiyanlık ise cilalı, parlak gözüken bir cam gibi. Her zaman İslam Hristiyanlıktan kabili kıyas olmayan bir elmas gibidir. Zamanı geldiğinde o da parlar ve bütün dünyaya hakim olur ve olacaktır inşallah manasını Bediüzzaman burada mesaj olarak böyle ifade etmiş. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.